Herkese merhabalar. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yazılı Havuzu'nun bu videosunda sizlerle birlikte beşinci sınıf Fen Bilimleri dersi birinci dönem ikinci yazılı sorularını çözeceğiz. Sizler için klasik açık uçlu böyle bir yazılı hazırladık ve bunun P D F'ini açıklama kısmına bıraktık. Yazılı havuzunda bütün yazıların P D F'leri açıklama kısımlarında sizlere ücretsiz olarak sunuluyor. İndirip çözüp eksiklerinizi giderip yazılardan da yüz alabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyelim ve hemen sorularımızı çözmeye başlayalım. Birinci sorumuzda bakın gördüğünüz gibi leblebi, basketbol topu ve mercimek verilmiş. Diyor ki yukarıdaki kutucuklarda verilenlerle güneş, dünya ve ay modeli yapmak isteyen biri bunları nasıl kullanmalıdır? Görsellerin altına yazınız demiş. Şimdi güneş, dünya ve aya baktığımız zaman en büyük olan hangisi? Tabii ki güneş. O zaman biz basketbol topunu ne olarak kullanmamız gerekiyor? Güneş olarak kullanmamız gerekiyor. Peki geriye ne kaldı? Dünya ve ay kaldı. Dünya mı daha büyüktür? Ay mı? Tabii ki dünya daha büyüktür. O zaman leblebinin ne olması gerekiyor? Dünya olması gerekiyor. Mercimek tanesinin de buradaki ne olarak? Ay olarak kullanılması gerekiyor. İkinci sorumuzda bir kavram haritası verilmiş. Gördüğünüz gibi canlılara ait bir kavram haritası verilmiş. Bakalım ne soruyor? Yukarıdaki kavram haritasında boş bırakılan bir, iki ve üç numaralı kutucuklara ne yazılabilir diye bize sormuş. Bakın canlıları burada ikiye ayırmış. Yani iki çeşidinden bahsetmiş. bir ile gösterilen canlının üç tane çeşidi küf, şapkalı. Küf ve şapkalı hangi canlı çeşidine ait? Tabii ki mantarlara ait değil mi? O zaman bir ne olması gerekiyor burada? Mantarlar olması gerekiyor. Bir de bakın burada üç ile gösterilen bir mantar çeşidi var. Küf mantarı, şapkalı mantar, bir de ne mantarı diyebiliriz? Maya mantarı diyebiliriz arkadaşlar. Onu yazdık o zaman buraya maya şeklinde. ikiye bakalım ne diyeceğiz? iki, bu da bir canlı çeşidiymiş. Ama diyor ki zararlı olanları varmış, yararlı olanları varmış. Zararlı ve yararlı diye ayrılan hangi canlı çeşididir? Tabii ki onlar da mikroskobik dediğimiz değil mi? Mikroskobik yani gözle görülemeyen canlılar şeklinde ifade ediyoruz. Cevabımız bir mantarlar, iki mikroskobik canlılar, üç ise maya mantarı şeklinde olacak.
Üçüncü sorumuzda da bakın bu sefer bitkilerin kavram haritası verilmiş bize. Gördüğünüz gibi yukarıdaki kavram haritasında boş bırakılan bir, iki ve üç numaralı kutucuklara ne yazılmalıdır diye bize soruyor. Bitkiler çiçekli ve çiçeksiz olmak üzere ikiye ayrılıyor. Çiçeksiz bitkilere bir örnek istemiş, bir numaraya ne yazabiliriz? Ne örnek gelir aklınıza? Mesela yosun yazalım. Su yosunu, kara yosunu ikisini de yazabiliriz ama biz su yosunu yazalım buraya. Su yosunu diyelim. Bakın çiçeksiz bitkiye bir örnek. Peki çiçekli bitkilerin sahip olduğu kısımları soruyor. Kök sahip olduğu kısımlardan bir tanesi. Çiçek yine sahip olduğu kısımlardan bir tanesi. Bir diğeri nedir? Yaprak yazalım. Yine bir diğer sahip olduğu kısma ise gövde yazalım. Böylece sorumuzu tamamlamış oluyoruz. Dördüncü sorumuzda bakın güzel bir soru. Böyle doğru yanlışlı bir soru. Diyor ki verilen ifadelerden doğru olanlar için D, yanlış olanlar için Y yolu izlenerek izlenir, ilerlenirse kaçıncı çıkışa ulaşılır diye bize sormuş. Başlayalım. Güneş ışınlarına doğrudan bakmak gözlerimiz için çok zararlıdır. Kesinlikle öyle. Güneş ışınlarına doğrudan kesinlikle bakmamamız gerekiyor. Öyle değil mi? O zaman burada doğru yolunu izleyerek ilerliyoruz. Güneş evrendeki en büyük yıldızdır demiş. Hayır, tabii ki bu yanlış. Güneş bize en yakın yıldızdır. Güneş bize yakın olduğu için sanki çok büyükmüş gibi görünebilir, öyle düşünebiliriz. Ama kesinlikle böyle bir şey söz konusu değil. Güneşten büyük tabii ki çok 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 yıldızlar var diyoruz. Hangi çıkışa geldik gördüğünüz gibi? İkinci çıkışa geldik ama şu sağdaki bilgiyi de atlamayalım. Gökyüzünde nokta gibi görünen yıldızlar dünyaya güneşten yakındır demiş. Hayır, dediğimiz gibi dünyaya en yakın olan hangisidir? Güneştir. Ondan dolayı bize büyükmüş gibi geliyor. Diğer yıldızlar güneşten büyük de olsa küçük de olsa kesinlikle güneşten daha uzaktadırlar diyoruz. Cevabımız ikinci çıkış. Beşinci sorumuzda bakın dört tane bize görsel verilmiş. Resimleri verilen canlılardan hangileri ne diyor? Omurgalı hayvanlar grubuna dahildir diye bize sormuş. Bakın burada gördüğünüz gibi bir numarada verilen örümcek, örümcek, dört numarada verilen yengeç. Bunların ikisinde arkadaşlar omurga söz konusu değil. Omurgasız hayvanlar sınıfına giriyor bu iki tanesi. Bunların yapısında ne diyoruz biz?
Kemik veya kıkırdak benzeri bir yapı söz konusu değil. Ancak üç ile gösterilen burada yunus değil mi gördüğünüz gibi ve iki ile gösterilen sincap omurgalı hayvan sınıfına giriyor. Neydi omurgalılar? Balık, sürüngen, kurbağa, kuş ve memeliler diyoruz. Omurgalı hayvanlardır. Altıncı sorumuz bakın kuvvetle ilgili verilmiş gayet basit güzel bir soru. Okuyalım. Yukarıdaki bağlantılı cümlelerin doğru ya da yanlış olma durumlarına göre ok yönünde ilerlendiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Dediğim gibi çok basit güzel bir soru. Kuvvet uygulanan cisim hareket edebilir. Evet, hareket edebilir demiş. Doğrudur. Hareket etmesi mümkün. Peki kuvvet dinamometre ile mi ölçülür? Aynen öyle arkadaşlar. Kuvvet dinamometre ile ölçülür. Dolayısıyla burada kolayca neyi bulduk biz? Birinci çıkışı bulmuş olduk. Cevabımız birinci çıkış. Sorumuzda bakın dinamometre var. dört tane gördüğünüz gibi. Dinamometreye bir önceki soruda değinmiştik. Kuvvet ölçmek için kullanılan alet, öyle değil mi? Diyor ki K, L, M, N cisimleri özdeş dinamometrelere asıldığında şekildeki değerler gözlenmektedir. Buna göre K, L, M, N cisimlerinin dinamometrelere uyguladığı kuvvetler arasındaki büyüklük ilişkisini yazınız. E şimdi hangisi daha ağırsa o daha büyük bir kuvvet uygulamıştır diyeceğiz. Bakın birincisinde gördüğünüz gibi K cismi dinamometrenin bir birim uzamasını sağlamış. L iki birim, M gördüğünüz gibi üç birim, N ise burada gördüğünüz gibi dört birim uzamasını sağlamış. Bakın eğer uyguladığı kuvvet ne kadar büyükse dinamometrenin de o kadar aşağı doğru uzamasını sağlamış oluyor. O zaman burada en büyük olan hangisidir? N cismi. Ondan sonra M cismi. Ondan sonra L. En küçük de nedir? K'dır diyoruz. Sıralamamız bu şekilde. Sekizinci sorumuz bakın kuvvetle ilgili. Yukarıda verilen durumların hangisinde kuvvetin bir etkisi vardır diye sorulmuş. Birinci resme baktığınız zaman ne olduğunu görüyorsun. Bir tane elma yere doğru düşüyor değil mi? Peki yere doğru düşmesi yer çekimi kuvveti sayesinde oluyor. Demek ki burada kuvvetin bir etkisi var diyoruz değil mi? Biri buraya yazdım. İkincisine bakın, bir otomobil hareket ediyor. E, hareket edebilmesi için tabii ki yine bir kuvvetin etkisinin olması gerekiyor. ikiyi de yazdık. Üçüncüsünde burada gördüğünüz kadın bebek arabasını ne yapıyor? İlerletiyor, hareket ettiriyor. Dolayısıyla burada uyguladığı kuvvetin de bir etkisi vardır diyoruz. Bu da üç. Demek ki üçüncüsünün de arkadaşlar bir etkisi vardır. Cevabımız bir, iki ve üç şeklinde olmalıymış.
Dokuzuncu sorumuzda diyor ki yukarıdaki görsellerde verilenlerden hangilerinde cisimlere etki eden bir sürtünme kuvveti yoktur diye sormuş. Birincisine baktığınız zaman paraşütle atlayan bir kişiyi görüyorsunuz. Burada paraşütle hava arasında bir sürtünme kuvveti ne diyeceğiz? Var diyeceğiz. Öyle olmasa değil mi? Dümdüz aşağıya düşer. Çok inanılmaz hızlı bir şekilde düşer gider. Ama hava ile arasındaki sürtünme kuvveti sayesinde biliyorsunuz yer çekimi onu aşağıya doğru çekerken hava sürtünmesi de onu yukarıya doğru çeker ve belli bir hızla aşağıya doğru düşmesi sağlanır. İkincisinde bir gemi var. Geminin yelkenlerini görüyorsunuz. Yine rüzgar ne yapıyor arkadaşlar burada? Bir sürtünme kuvveti uyguluyor ve sürtünme kuvveti sayesinde geminin ne yapması? Hareket etmesi sağlanıyor. Üçüncüsünde bir astronot görüyorsunuz. Bakın uzayda, hatta Ay'a benziyor burası. Uzayda hava olmadığı için bu astronota etki eden bir sürtünme kuvveti de söz konusu değil diyoruz. Yani burada bir sürtünme kuvveti yok. Cevabımız üç numaralı görsel diyoruz. Ve son sorumuza geldik arkadaşlar. Bakın ilk önce yayıncılığa bu güzel sorulardan dolayı teşekkür ediyoruz. Hala abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı da beğenmenizi sizden rica ediyoruz. Mutlaka kanalımızdaki diğer yazıları da inceleyin. Onları da beğeneceğinizi umuyoruz. Sorumuzda diyor ki yukarıda verilen durumların hangilerinde sürtünme kuvvetinin etkisini arttırmak amaçlanmıştır? Yanlarına artı yazınız. Bakın kapıların menteşelerini yağlamakta bizim amacımız oradaki sürtünmeyi artırmak mı, azaltmak mı? Azaltmak tabii ki, öyle değil mi? Belli bir zaman eğer yağlanmazsa ses çıkarmaya başlar. Kapı böyle daha zor kapanıp açılır. Onun için biz ne yaparız? Yağ süreriz. Yağ sürdüğümüz zaman sürtünme kuvvetini ne yapmak isteriz biz? Azaltmak için bunu yaparız arkadaşlar. Paraşütlerin geniş olması. Bakın paraşüt ne kadar genişse havayla o kadar çok bir sürtünme kuvveti meydana gelir ve biz paraşütleri daha geniş yapmamızın sebebi tabii ki burada sürtünme kuvvetini arttırmaktır diyoruz. Bakın şöyle düşünün. Bir tanesi böyle bir paraşüt düşünün. Bir de böyle bir paraşüt düşünün. Hangisindeki sürtünme daha büyük olacaktır? Tabii ki arkadaşlar sağdaki sürtünme daha büyük olacağı için sağdaki paraşüt daha yavaş aşağıya inecektir diyoruz. Kar lastiklerinde de yine sürtünmeyi artırmak amaçlanıyor. Bakın kışın lastiklerimiz kaymasın, arabamız kaymasın, yolda kalsın diye kar lastiklerindeki amaç sürtünmeyi ne yapmaktır? Artırmaktır. Kayak yapmakta ise arkadaşlar sürtünme azaltması, azaltılması amaçlanır. Hani görüyorsunuzdur bu paten yapanların bu paten ayakkabılarının altında böyle incecik böyle demirler vardır ayakkabılarının altında. Niye? Çünkü orada sürtünme kuvvetini ne kadar çok azaltırsa değil mi, o kadar hızlı hareket edebilir. Dolayısıyla kayak yaparkenki amaç sürtünme kuvvetini artırmak değil, tam tersine azaltmaktır. Demek ki ikinci ve üçüncü de Neymiş? Sürtünme kuvvetini artırmak amaçlanmıştır. Hepinize başarılar. Görüşmek üzere.